Kilis'te son kırk üç yılda dört belediye başkanı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybederken, son olarak belediye başkanı Mehmet Abdi Bulut, beyin kanaması sonucu hayatını kaybetmesi nedeniyle başkanlık koltuğu uğursuz koltuk olarak adlandırılmaya başlandı. Kilis'te üç dönem belediye başkanlığı yapan Ekrem Çetin, üç Haziran iki bin beş tarihinde lokantada yemek yerken oğlu Cahit Çetin ile birlikte öldürülmüştü. sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş yedide Kilis Belediyesi'ne başkan seçilen avukat Mehmet Yeşilçimen, on bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedide uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmişti. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda çeşitli tarihlerde belediye başkan vekilliği yapan Ahmet Günal, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirmişti. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan dörtte seçilen Operatör Doktor Burhan Kerkütlü de otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan beşte diğer belediye başkanları ile aynı kaderi paylaşarak makamında silahlı saldırı sonucu öldürülmüştü. Birçok belediye başkanı geçmiş dönemlerde fiili saldırıya uğrarken son olarak Kilis'te üç dönem belediye başkanlığı görevine seçilen ve halk tarafından çok sevilen elli üç yaşındaki Mehmet Abdi Bulut, beyin kanaması sonucu hayatını kaybetti. Başkan Bulut'un hayatını kaybetmesinden sonra vatandaşlar belediye başkanlığı makamını uğursuz koltuk olarak adlandırmaya başladı.
Abdi Bulut çok iyi bir, bir beyefendiydi. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun, kederli ailesine sabırlar versin. Abdi Başkanımız çok iyi bir adamdı. Allah gani gani rahmet eylesin. Takdir ilahi, başka bir şey diyemem.
Belediye Başkanımız Abdi Bulut bundan e, önce e, bir iki dönem daha belediye başkanlığı yapmıştı. Kilis halkı çok seviyor belediye başkanımızı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz. Kilis için büyük bir kayıp. Üzülüyoruz, üzüntümüz çok geniş. Bu e, Kilis'in e, kaderidir. Kilis güzel bir yer, e, güzel bir şehir. Kilis'in kaderi böyle. İyi bir belediye başkanı geçiyor, oturuyor. Ondan sonra da bir bakıyorsun ya kaybediyor, ya vuruluyor, ya bilmiyorum. Kilis'in kaderi diyelim.